Evet arkadaşlar, sıradan Türkiye'nin sıradan illeri burada gördüğünüz gibi kırk bir tane. Evet, yirmiden altmış bire kadar olan kısım. E kategorisinde on bir il var. Tek istisna. Şimdi burada Ç kategorisini söylüyorum arkadaşlar. Kategori Ç. Ve bu kategorideki her yeri gördüm aslında. Yani Kütahya'da kaldım, Uşak'ta kalmadım ama çok mola verdik yani, yemek yedik falan. Afyonkarahisar'da yemek yedik yine. Antalya, ha en uzun kaldığım il Antalya çıktı buradan, bu kategoriden arkadaşlar. otuz dördüncü sırada Antalya var, otuz beş Adana, otuz altı Osmaniye, otuz yedi Tokat, otuz sekiz Bolu, otuz dokuz Amasya, kırk Karabük. Genelde Ege, Akdeniz, Karabük karması gibi bir şey. İç Anadolu'dan hiç şehir yok bu kategoride. Yani otuz birden kırka kadar olan kısımda. Ee, evet. Hepsini söyledim. Burada aslında normalde çok beğendiğim ama şu an beğenmediğim illerden bahsedeyim. Kütahya mesela. Küçüldükçe küçüldü yani. Herkes Kütahya'yı terk etti sanki. Ama aslında Osmanlılardan beri güzel bir memleket. İşte biraz köye benzer bir hali var şu an maalesef. İşte Uşak deseniz zaten Kütahya'nın eski ilçesi. Afyonkarahisar deseniz yine aynı kategori. Antalya'nın söyledikleri gibi su görmüş Konya olmasıyla alakalı bir şey. Bence Adana'dan hiçbir gram farkı yok. Deniz işe yaramıyor yani Antalya'da özetle. Denize rağmen Adana'dan bir gram iyi değil yani Antalya. Osmaniye Adana'nın eski ilçesi, Tokat, Amasya, Orta Karadeniz'in ilginç ilçeleri. Aslında bu dördü aynı kategori. Yarı turistik. Tokat, Amasya, Bolu ve Karabük. Yarı, Tokat'ta Niksar var. Amasya merkezi ilginç. Bolu'nun birkaç ilçesi turistik. Karabük'te de Safranbolu var arkadaşlar. Bunlar yarı turistik ilçeler. Aslında yine de Kütahya'dan iyi değil hiçbirisi. Zaten listenin başında Kütahya var, sonra da onlar var. Belki Kütahya kadar soğuk değiller ama yine de Kütahya kadar güzel değiller. Bu kategoriyi de böylece söylemiş olduk arkadaşlar. Bunu çok uzatamıyoruz çünkü bugün birini de eleştirmekte haklı olduğu gibi çok video ürettik. O yüzden bunu kısa tutalım biraz ki insanlar izleyebilsin. Çok uzun olursa izlemeyecekler muhtemelen. Ama bu videolar ciddi yani. Ben buradan yola çıkarak ilçeler konusuna da gireceğim. Türkiye'nin en iyi ilçeleri. Sonra da oradan Türkiye turunda önemli bilgiler arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Bayağı önemli yani.
Yoksa benim canım almayacak lan.
Ben uzun süredir Türkiye'de değildim, o yüzden öğrenmeye çalışıyorum. İyi günler. Have a nice day. Bye. Thanks for watching. Herkese selamlar arkadaşlar. Orta Karadeniz'e, Tokat'a, Amasya, her yere selamlar. İyi günler. Bye.